Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Artan nüfus, aynı evde yaşayanların farklı işlerde çalışması, teknolojinin gelişmesi gibi birçok sebeple ülkemizdeki otomobil sayısı her geçen gün artıyor. Türkiye İstatistik Kurumu 2024 yılında trafiğe kayıtlı 16 milyon 122 bin 636 otomobil olduğunu açıkladı. Peki hiç düşündünüz mü? Türkiye'deki otomobillerin yakıt cinsine göre sıralaması nasıl? Bu videomuzda ülkemizdeki otomobillerin yakıt cinsine göre sayılarını araştırdık. İşte kullandığımız otomobillerin yakıt cinsine göre sayıları ve oranları. Listenin 5. sırasında elektrikli otomobiller var. Türkiye'deki elektrikli otomobil sayısı 165.898. Elektrikli otomobillerin tüm otomobillere oranı ise %1. Elektrikli otomobilleri hibrit otomobiller takip ediyor. Hibrit otomobil sayısı 365.480. Hibrit otomobillerin tüm otomobil sayısına oranı ise %2.3. Listenin 3. sırasında benzinli otomobiller var. Türkiye'deki benzinli otomobil sayısı 4 milyon 860 bin 582. Benzinli otomobillerin tüm otomobillere oranı ise %30.1. Listenin ikinci sırasında LPG'li otomobiller var. Türkiye'deki LPG'li otomobil sayısı 5 milyon 163 bin 524. LPG'li otomobillerin tüm otomobillere oranı %32. Türkiye'de en çok kullanılan otomobiller dizel otomobiller. Ülkemizdeki dizel otomobil sayısı 5 milyon 531 bin 873 olarak belirlendi. Dizel otomobillerin ülkemizdeki diğer tüm otomobillere oranı ise %34.3. Türkiye'deki otomobillerin yakıt cinsine göre sıralaması videosu ile sizlerleydik. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.